Gözünü nereye çevirsen görürsün bir haram. Şeytan insanları kandırır farkına varmadan. Her köşe başında bekliyor küfre çağıran. Resulullah haber verdi, işte ahir zaman. Resulullah haber verdi, işte ahir zaman. Ahir zamanda iman zor, avucun içinde yanan kor. Ahir zamanda iman zor, avucun içinde yanan kor. Ahir zamanda İslam zor, insanlar onu yaşamıyor. Ahir zamanda İslam zor, insanlar onu yaşamıyor. Resul haber vermişti alametlerinden olan, kıyametin yaklaştı ahir olan zamandan. Binalar yükseltiliyor, çıplak ayaklı çoban, anneleri efendisini oluyor bak doğuran, anneleri efendisini oluyor bak doğuran. Ahir zamanda iman zor, avucun içinde yanan kor. Ahir zamanda iman zor, avucun içinde yanan kor. Ahir zamanda İslam zor, insanlar onu yaşamıyor. Ahir zamanda İslam zor, insanlar onu yaşamıyor. Resul haber vermişti alametlerinden olan, kıyametin yaklaştı ahir olan zamandan. Zina faizi çoğalıyor, haram kılmış iken yaradan, helal sayılıp yapılıyor hiçbir delil olmadan, Helal sayılıp yapılıyor hiçbir delil olmadan. Ahir zamanda iman zor, avucun içinde yanan kor. Ahir zamanda iman zor, avucun içinde yanan kor. Ahir zamanda İslam zor, insanlar onu yaşamıyor. Ahir zamanda İslam zor, insanlar onu yaşamıyor.